Merhaba arkadaşlar. Dönüşümler 2 föyümüze başlayalım. Yansıma dönüşümü bir şeklin verilen bir doğruya göre simetrisine yansıma diyoruz arkadaşlar. Yansımada şeklin biçimi ve boyu değişmez. Sadece yönü değişir. Sadece yönü değişecek arkadaşlar. Ötelemede ne yapıyordu? Olduğu gibi taşıyorduk. Örneğin bu şekilde olduğu gibi buraya taşıyorsun. Yönü falan değişmiyordu. Ama yansımada ne yapıyor? Yönü tam tersine geliyor. Tamam. Örnek 1'e bakalım. Burada demiş ki y eksenine göre yansıması yanlış verilmiştir. Bakalım hangisinde? Bak burada yansımada yön değişmiş. Yansıma yapılmış, yön değişmiş. Yön değişmiş. Ama buraya baktığın zaman arkadaşlar ne yapmış? İkinci bölgeden birinci bölgeye direkt bu şekilde ne yapmış? Taşınmış. Yansıma olsaydı nasıl olacaktı? Yansıma olsaydı şu şekilde bir şekil olacaktı arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C seçeneği diyoruz. Örnek 2. Birim kareli kağıtta verilen şeklin D doğrusuna göre yansıması alındığında A, B, C, D, E noktalarından kaç tanesi elde edilen görüntünün içinde yer alır? Şimdi arkadaşlar burada iki yöntemimiz var. İstersen bu şeklin yansımasını alabilirsin ya da bu noktaları yansımasını alabilirsin D doğrusuna göre hangisi içinde kalır? Hangi noktalar içinde kalırsa onları sayabilirsin. İkisini de yapabilirsin. Ama bu noktaları taşımak daha kolay arkadaşlar. Onun için noktaları taşıyalım. Örneğin A noktasını taşıdığımız zaman nereye gelir? A noktası tam olarak buraya gelir. A noktası buraya gelir. C noktası 1, 2, 1, 2. C noktası da buraya gelecek mi? C noktası buraya geldi. B'ye baktık. 1, 2, 3, buçuk, buçuk, 1, 2, 3. B noktası ne yaptı arkadaşlar? Dışarıda kaldı. E noktasına bakalım. 1, 2, 1, 2. E noktası içeri girdi. D'ye bakalım. 1 geldi. 1 gitti arkadaşlar. D ne yaptı? D burada dışarıda kaldı. İçeride ne yaptı? E ve C noktaları içeride kaldı. Böylelikle iki tane noktamız içeride kalmış oldu. Bu şekilde iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Örnek 3. Aşağıda verilen şekillerden hangisinin X ve Y eksenlere göre simetriği aynı şeklin ötelenmesiyle de elde edilebilir? Yansıması yani X ve Y'ye göre simetrikleriyle ötelenmesiyle de elde edilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar A şıkkındaki şeklin biz yansımasının simetriğini aldığımız zaman ne olacak? Şu şekilde bir şekil elde edeceğiz. Tamam. Şimdi buna benzer bir şekilde elde edeceğiz. Ne diyorduk ötelemede? Yönü değişmeyecek diyorduk arkadaşlar. Burada ne yaptı? Yönü değişti. Şekil sol tarafa bakarken artık sağ tarafa bakıyor. A şıkkı değil. C şıkkına baktık. Evet, burada Y eksenine göre simetrik alırsak ne yapacak? Şu şekilde bir şekil elde edeceğiz. Evet, yön değişmedi. Ama bir de X eksenine göre simetrik alırsak ne yapacak? Bu şekle gelecek. Ne yaptı? Tekrardan yönü değişti. C şıkkı da olmadı. D şıkkına baktık arkadaşlar. D şıkkına baktığımızda zaten X eksenine göre simetrik aldık. Şekil ne oldu? Şöyle Şöyle bir şey oldu değil mi? Ne oldu? Yönü değişti. D şıkkı da olmadı. E şıkkına baktık. E şıkkına baktığımızda arkadaşlar Y'ye göre simetrik aldık. Güzel. Bu şekil oldu. Bu şekil olur mu? Hiç olmadı. Evet. Y eksenine göre aldığımızda evet ötelenmiş gibi. Ama x eksenine göre aldığımızda ne olacak arkadaşlar? X eksenine göre aldığımızda yönü değişecek ve aradığımız şık E'de olmayacak. B'ye bakalım. B çizmesi biraz daha zor. Biraz çizdiğim gibi. Ne yapacak arkadaşlar? Y eksenine göre simetriği bu şekilde. X eksenine göre simetriği bu şekilde. Gördüğünüz gibi şeklin hiçbir yönü değişmedi. Olduğu gibi aynı duruyor. Öteleme de bu şekilde olması gerekir. Şimdi bir önemlimiz var arkadaşlar. Bir doğru bir şekli birbirine simetrik iki şekle ayırıyorsa bu doğruya şeklin yansıma simetri ekseni denir. Örneğin ikizkenar üçgende arkadaşlar ne yapmış? Tepeden bir tane dik indiğimizde ne yapıyordu? İki tane simetrik iki şekle ayrılabiliyordu değil mi? İkizkenar üçgende bu şekilde bir tane var. Dikdörtgende arkadaşlar bak buradan çektiğimiz zaman ne olmuş? İki eş parça ayrıldı. Yani üzerine katlayabiliyorsun. Üzerine katladığında hiçbir çıkıntı falan olmayacak. Bir. Bir de buradan çektik. Soldan sağa doğru ya da sağdan sola katladığımızda da hiçbir çıkıntı olmayacak. Tamamen üstüne katlanabilir. Demek ki dikdörtgenin de iki tane yansıma simetri ekseni var. Peki burada ne diyor? Düzgün şekiller olduğu zaman, düzgün çokgenler olduğu zaman arkadaşlar ne diyor? Kenar sayısı yansıma simetri ekseni sayısıyla aynıdır diyor. Örneğin eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen bütün kenarları eşit olduğu için buradan bir tane çizdik. Katladığında direkt buna gelir bak. Bu nokta direkt buraya gelir. Şuradaki nokta direkt buraya gelir şeklinde. Ne olur? Bunun 3 tane yansıma simetri ekseni vardır. Karenin arkadaşlar, karenin 4 tane vardır. Bak burada köşegen çizilmiş. Peki dikdörtgende biz köşegen çizseydik. Bak burada köşegen çizdiğin zaman ne oldu? Bu nokta buraya katlandı. Bu nokta buraya katlandı. Sıkıntı olmaz. Ama biz burada çizelim. Dikdörtgende çizdiğimiz zaman ne yapacak? Şunu katladın mesela. Ne yapacak? Buraya gelmeyecek mi? Yani şekil nasıl olacak? Şuna benzer bir şekil olacak. Buna benzer bir şekil olacak. Katladığın zaman bu buraya gelecek. Bak bu şekilde simetri olmadı. Demek ki düzgün çokgenlerde ne yapıyormuş? Kenar sayısı kadar simetri ekseni oluyormuş. Buna baktın düzgün beşgende 5 tane, altıgende 6 tane şeklinde oluyor arkadaşlar. Düzgün çokgen olması gerekiyor. Örnek 4. Birim kareli kağıtta verilen şekillerden hangileri dikey simetri eksenine sahiptir? Dikey ve yatay simetri var. Şimdi arkadaşlar Şu şekilde bir doğru çizdiğimiz zaman dikey simetri ekseni oluyor. Bunun da tam ortasından çizelim. Bu da dikey simetri ekseni. Ve buradan da bir tane çizdik. Şimdi bakalım sağlıyorlar mı? Baktık birinci şekilde buna karşılık burada bir nokta yok. Demek ki bu sağlamıyor. Peki 2'ye bakalım. 2'de buna karşılık burada bir nokta var. Buraya karşılık nokta var. Buraya karşılık. Demek ki bu bir simetri ekseni, yansıma simetri ekseni var. Buna baktığımız zaman burada da değil mi? Buna karşılık burada bir nokta var. Bu noktaya karşılık da burada bir nokta var. Bu da dikey simetri eksenini sağlıyor. Peki şuna baktığın zaman bu sağlamıyor değil mi? Bir tane buna yatay çizelim. Bak yatay çizdiğin zaman hatta direkt komple mi çizelim? Komple çizelim. Bak bunu katladığın zaman direkt üzerine gelmiyor. Katladığın zaman direkt üzerine gelmiyor ama katladığın zaman ne yapacak? Bu nokta buraya gelecek. Bu nokta buraya gelecek. Değil mi? Bunun demek ki yatay simetri ekseni var. Bunun dikey simetri ekseni yok. Bunların var. Ne diyor? Yalnız 2 ve 3. 2 ve 3 cevabımız E seçeneği. Önemlimiz var arkadaşlar burada. Bir şeklin ötelendikten sonra yansıması alınırsa ya da yansımasından sonra ötelenirse buna ötelemeli yansıma denir. Bakalım şimdi örnek 5'te ne demiş? Aşağıdaki verilen şekillerden hangisi birbirinin ötelemeli yansımasıdır? Şimdi A şıkkına bakalım arkadaşlar. Bunu bu tarafa ötelediğimiz zaman bu şekilde bir şey oldu mu? Ve bu da buraya geldi. Peki bunun yansımasını aldığımızda ne yapacak arkadaşlar? Bak bu uzak köşeye geçecek. Yani şu şekilde olması gerekir. Şu şekilde olması gerekir. Bu yüzden A şıkkı olmaz. B şıkkına baktık. Bu tarafa öteledik. Yansımasını aldık. Çizgi hiç burada değil. Diğer tarafa geçmiş. Diğer tarafa geçmez. Onun için B şıkkını da eledik. C şıkkına bakalım. Bunu bu tarafa doğru öteledik arkadaşlar. Öteledik. Yansımasını aldığımızda şuna benzer bir şekil olması gerekiyordu. Ama bu hala aynı. Sağ tarafa ötelemiş. Sonra aşağıya ötelemiş. Burada yansıma yapılmamış. Onun için ötelemeli yansıma diyemiyoruz. D şıkkına bakalım. D şıkkında biraz daha doğru. Evet, bu tarafa ötelemiş. Bu tarafa ötelemiş. Sonra o yansımasını alacak. Bak, buradaki çizginin gayet güzel yansımasını almış. Ama nokta nokta buraya gelmesi gerekiyordu. Buraya gelmiş. Bu yüzden D şıkkı da olmadı. Ama E şıkkına baktığımızda aynı şekilde öteleme yapılmış. Güzelce bir öteleme yapılmış. Nokta da doğru yere yansımış. Ve çizgi de doğru yere yansıtılmış arkadaşlar.
Örnek 6. Dik koordinat düzleminde merkezi O noktasında olan aşağıdaki A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni verilmiştir diyor. Bu altıgen merkezi etrafında ok yönünde 120 derece döndürülüyor. Döndürme sonrasında elde edilen altıgenin de x eksenine göre yansıması alınıyor diyor. Önce 120 derece döndüreceğiz bu tarafa doğru. Sonra x eksenine göre yansımasını alacağız. Buna göre diyor ilk durumda F noktasının bulunduğu köşeye, F yer değişecek ya, F'nin bulunduğu buraya son durumda hangi nokta gelir? Şimdi arkadaşlar 120 derece döndüreceğiz. Peki altıgenin döndürme açısı kaçtı arkadaşlar? Nasıl buluyorduk onu? 360 dereceyi ne yapıyorduk? 6'ya bölüyorduk. Kaç derece geldi? 60 derece geldi. 60 derecede bir köşe değişiyordu. O zaman 120 derece döndürüldüğü zaman şekil gene bu şekilde olacak. Sadece ne yapacak? Harfler değişecek. Örneğin F buradan nereye gelecek arkadaşlar? 1, 2 köşe atladık. Artık F nerede olacak? F burada olacak. Peki. A buna karşılık buraya gelecek. B buraya gelecek. C buraya gelecek. D buraya gelecek. Ve E noktası da buraya gelecek. Sonra ne diyor? X eksenine göre yansımasını alalım. Yansımasını aldığımız zaman arkadaşlar A noktası karşıya gelmeyecek mi? A noktası buraya gelecek. Peki ne diyordu? F noktasının bulunduğu köşeye son durumda hangi nokta gelir? Böylelikle ne yaptı? A noktası geldi arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, örnek 7 ile devam edelim. Ne demiş? Dik koordinat düzleminde verilen ABC dik üçgeninin y eksenine göre simetriği alınıyor. Y eksenine göre simetriğini bir alalım arkadaşlar. C noktası 1, 2, 3 birim kayacak. 1, 2, 3 birim kaydıralım. Şu hizada şuraya geldi mi? C noktası buraya geldi. B noktası 5 birim kayacak arkadaşlar. 5 birim kaydığı zaman 3, 4, buraya da 5 diyelim. B noktası da buraya geldi mi? B noktası da buraya geldi. A noktası ne yapacak? A noktası da 3 birim kayacak arkadaşlar. A noktası da 1, 2, 3 birim kaydığı zaman şuraya gelecek mi? Burası da A noktası oldu. Ne diyor? Bunları üssü demiş. A üssü, B üssü ve C üssü noktaları demiş. Bu şekilde bir üçgen oluşuyor. Şu üçgeni birleştirelim. Üçgeni birleştirdik. Sonra elde edilen bu üçgenin A üssü noktası etrafında saat yönünde 90 derece döndürülüyor diyor arkadaşlar. 90 derece döndüreceğiz. Saat yönü nasıl? Saat yönü aşağı doğru değil mi? Şu şekilde olacak. Peki A noktası etrafında olunca ne olacak? Bu noktalar ne yapacak? Şu yönde dönecek arkadaşlar. Peki 90 derece döndürüyor. Bu dönme sonucunda B üssü noktasına karşılık gelen B2 üssü noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar şu C noktasını bir döndürelim.
Döndürdüğümüz zaman şu uzaklık, bu uzaklık kaç arkadaşlar? 1, 2, 3 birim değil mi? A üssü ile C üssü arası 3 birim. A üssü ile burası da 3 birim değil miydi? Bak 3 birim buraya taşıdık, 3 birim buraya taşıdık. O zaman C üssünü bak 90 derece çevirdiğimiz zaman, 90 derece çevirdiğimiz zaman şuraya gelmez mi? Bak tam 90 derece çevirdik. C üssü noktası buraya geldi. Peki B üssü noktası ile C üssü noktası arasındaki kaç birim fark var? 5'ten 3 çıktığı zaman 2 birim fark yok mu? O zaman arkadaşlar bu C üssünden 2 birim aşağıda olan şu noktaya gelmeyecek mi? Bu noktaya gelecek. B2 üssü diyelim artık ona da. Buna da C2 üssü. Artık nokta buraya geldi. Yeni şekli bir çizelim. Ondan sonra zaten artık koordinatlarını biliyoruz. Ne istiyordu bizden? B2 üssünün koordinatlarını istiyordu arkadaşlar. B2 üssünün koordinatları ne? 0'a 3 noktası A seçeneği olur arkadaşlar. Örnek 8. Birim kareli kağıtta verilen ABCD dikdörtgenin y eksenine göre simetriği alınarak önce y eksenine göre simetriğini alacağız. ABCD üssü dikdörtgeni elde ediliyor. Buna göre dikdörtgenin orijin etrafında bir de ne yapacağız? Orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürülmesiyle 90 derece döndüreceğiz arkadaşlar. Nerede? Orijin etrafında. Yeni bir dikdörtgen elde ediliyor diyor. Aşağıdakilerden hangisidir bu dikdörtgen? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle bir nokta belirleyeceğiz. Örneğin burası 1, 2, 1, 2 değil mi? Eksi 2'ye, eksi 2'ye 2 noktası oldu mu? Peki buna ilk başta ne yapacağız? Y eksenine göre simetrik alacağız. Y eksenine göre simetrik alırsak arkadaşlar bu nereye gelecek? Şuraya gelmeyecek mi? Yani 2'ye 2 noktasına gelecek. C üssü. Peki sonra ne yapacağız? Saat yönünde ne yapacakmışız? 90 derece. Saat yönünde yani aşağıya doğru 90 derece döndüreceğiz. Bakalım bu sefer nereye 90 derece döndürünce nereye denk gelecek? Arkadaşlar 90 derece döndürünce ne yapıyordu? Apsisle ordinat yer değiştiriyordu. Bunda çok yer değiştirmesi bir şey fark etmeyecek değil mi? 2 ile 2'yi aldığımız için. Diğer noktaları alsaydık fark edebilirdi. 2'ye 2 noktası aldık. Peki 4. bölgeye gelmedik mi? 4. bölgeye geldik ve burada x nedir? X pozitif, y ekseni nedir? Negatiftir değil mi? Negatif değerler alıyordu. O zaman bizim aradığımız şey ne? C2 üssü noktası artık 2'ye eksi 2 olması gerekiyor. Tamam. Şimdi şıklarda kontrol edelim. C2 üssü noktası burada ne verilmiş? 1, 2, 2. Evet. Burası olabilir. B'ye baktığımız zaman birinci bölgede. Biz bir kere dördüncü bölgede olacaktık. Onun için B'yi eledik. C'yi eledik. Ne kaldı? A, D ve E noktaları kaldı. E şıkları kaldı. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Burası 1, 2, 3 mü? Ne olacaktı? 2'ye eksi 2 olacaktı. Bu olmadı. E'ye baktık. E'de de 1, 2. Burada da 3 birim gitmiş. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar, örnek 9'da devam edelim. 2018 AYT'de çıkmış bir soruymuş arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde köşe noktalarının koordinatları A, B, C, D şeklinde verilmiş bir kareymiş. Bu kareye diyor sırasıyla orijin etrafında saat yönünde 45 derece döndür. Sonra y eksenine göre yansımasını al. Sonra orijin etrafında saat yönünde 45 derece daha döndür. İlk başta ne yapıyoruz arkadaşlar? Orijin etrafında saat yönünün tersinde. O zaman ne yapacağız? Pozitif yönde. Pozitif yönde 45 derece. Sonra saat yönünde eksi 45 derece, eksi yönde 45 derece daha döndüreceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi ilk başta pozitif yönde 45 derece bir döndürelim. 45 derece döndüreceğiz de bu D noktası mesela nereye denk gelir? A'ya mı denk gelir? Bunun döndürme açısı kaçtı arkadaşlar? D karenin döndürme açısı arkadaşlar 90 dereceydi değil mi? Dış açısına eşitti. Peki 45 derece dönerse A'ya değil de ne yapacak? Şurada ortada bir noktaya gelecek. Neden buraya değil de buraya? Şimdi OD uzunluğuna bir bakalım. OD uzunluğu ne arkadaşlar? Burası 1 birim, burası 1 birim. O zaman burası ne olur? Kök 2 birim. Kök 2 de nedir? 1'den büyüktür. 1,4 gibi bir şeydir. Şu noktaya gelir. Tamam. D noktası buraya gelecek mi? Aynı şekilde o zaman A noktası buraya gelir. B buraya gelir. Ve C de ne yapar? Buraya gelir. Güzel. Y eksenine göre yansıma alırsak. Bak birinci işlem maviyle yaptım arkadaşlar. İkinci işlemi kırmızıyla yapayım. Evet. Y eksenine göre yansıma alırsak arkadaşlar. Y eksenine göre yansıma aldığımızda ne yapacak? D ile B değişecek sadece değil mi? C'yi alakadar eden bir durum yok. O zaman burası B olacak. Burası D olacak. Tamam. Sonra üçüncü işlemi uygulayalım. Üçüncü işlemde ne yapacağız? Negatif yönde 45 derece döndüreceğiz. Negatif yönde 45 derece döndüreceğiz. Yani sağa doğru arkadaşlar. Şuraya doğru 45 derece döndüreceğiz. 45 derece döndürdüğümüzde buradaki B ne yapacak arkadaşlar? Buraya gelecek. Pardon, oraya niye gitsin? Şuraya gelecek değil mi? 45 derece, 90 derece yapmıyoruz. B buraya gelecek. Burada ne vardı? C vardı. C de buraya gelecek. C gene aynı yerine geldi bak. C buraya gelecek. Burada son olarak D vardı. Kırmızı ile işaretledik. D buraya gelecek. Ve A noktası da buraya gelecek arkadaşlar. İlk başta A, B, C, D şeklinde gidiyordu. Yeşillere bak. Son işlemde yeşiller. A, D, C, B şeklinde mi gitti? Peki değişmeyenler hangisi? Bak A gene A oldu. C gene C oldu. Ama B, D oldu. D de B oldu arkadaşlar. Bizim aradığımız ne? A ve C. A ve C cevabımız B seçeneği.
Noktanın simetriği. Düzlemde bir P noktasının M noktasına göre simetriği olan P üssü noktasına P noktasının M noktasına göre simetriği denir. Ne denirmiş? Yani M noktasına göre simetrik mi alacakmışız arkadaşlar? Bu uzunluk X ise bu uzunluk da X şeklinde bir ne yapıyoruz? Simetrik alıyoruz. P noktası P üssü noktasına geliyor. Peki. Burada M noktasına simetri merkezi denir demiş. Peki örneklerimize bakalım. Örnek 10. Analitik düzlemde A eksi 2'ye 5 noktasının B noktasına göre simetriği olan C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi bir tane doğru çiz. Bir tane doğru çizelim. Düz bir yerde hareket ettiklerini göstermek için. Yoksa bu x eksenine benziyor diye x ekseninde hareket ediyor diye bir şey yok. Biz sadece doğrusal hareket ettiğini göstermek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar A noktası diyelim. A noktası eksi 2'ye 5 mi? Eksi 2'ye 5. Peki B noktası şöyle eşit mesafede olacak ya arkadaşlar. Şuraya B diyelim. Eşit mesafe. Şuraya da C diyelim. B noktasının koordinatları ne arkadaşlar? 3'e 1. Peki C noktasının koordinatlarını arıyoruz değil mi? A noktasının x bileşeni ne yapmış? Eksi 2'den 3'e. Yani 5 birim artmış mı? O zaman aynı uzaklıkta arkadaşlar C'de ne olacak? 5 birim artacak. 3'ten C noktasının ne değişecek? 8 birim olacak. Peki. Şuna bakalım. Y kaç değişmiş? Y 5'ten 1'e gerilemiş. Yani 4 azalmış mı? O zaman 1'den de 4 azalacak. Kaç olacak arkadaşlar? Eksi 3. 8'e eksi 3 noktası olacak. Çok basit aslında. Örnek 11'e bakalım. Aşağıdaki düzlemde A eksi 1'e 7, B eksi 5'e 2 noktaları bir K noktasına göre simetriktir. K noktasının orijinal olan uzaklığını soruyor. Şimdi gene bir tane çizelim. Evet, ne demiş? A noktası demiş. A noktası eksi 1'e 7. Şurası K noktası arkadaşlar. Biz K noktasını arıyoruz. Ve B noktası neymiş? B noktası da eksi 5'e 1'miş. Şimdi bu aradaki uzaklıklar arkadaşlar birbirine eşittir. Aradaki uzaklıklar birbirine eşittir. O zaman biz eksi 5 ile eksi 1'i toplayıp 2'ye bölersek orta noktayı bulmuş olmaz mıyız? Orta noktayı nasıl buluyorduk? Bileşenleri toplayıp 2'ye bölüyorduk. Eksi 5 eksi 6 yapar. Böldük 2'ye eksi 3. Birinci bileşen neymiş? Eksi 3'müş.
İkinci bileşene bakalım. Y bileşenine bakalım. 7 1 daha arkadaşlar 8 yaptı. 2'ye böldüğümüzde Y bileşeninde 4 geldi. Peki bize ne diyor? K noktasının orijinal olan uzaklığı kaç birimdir? Gelin onu çizelim. Bir koordinat ekseni çizelim arkadaşlar. Şimdi eksi 3'e 4 neresi burası? Eksi 3 olduğuna göre bu 2 ya da 4. 4 olduğuna göre bu ikinci bölge değil mi? Y'nin pozitif, X'in negatif olduğu yer. Onun için biraz daha şu arkadaşa yer ayıralım. Tamam. Şimdi bu bizim y eksenimiz, bu x eksenimiz. Şimdi arkadaşlar burası neymiş? Eksi 3'e 4 noktası. 1, 2, 3 dersek burası eksi 3. 4 noktası neresi? 1, 2, 3, 4 de burası. Peki bunun orijinal uzaklığını nasıl bulacağız? Buradan bir tane doğru çizeriz. Bir tane doğru çizdik. Aradığımız uzaklık bu. Peki bunu nasıl ifade edelim? Şimdi arkadaşlar şurada bir tane dik üçgen oluşturursak, bunun bileşenlerinden bir tane dik üçgen oluşturursak, bu bileşenleri bulabilir miyiz? Mesela burası 4 birim değil mi yükseklik? O zaman burası 4 birimdir. Bir dik üçgen oluşturduk dedik. Burası da 3 birim. 3, 4. Böylelikle orijinal uzaklığı K noktasının 5 birim oluyormuş. Örnek 12'ye bakalım arkadaşlar. Ne diyor? A noktasının orijine göre simetriği B noktası olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Tamam. Hemen geldik bir tane ne yaptık? Bir tane doğru çizdik. Şöyle şöyle çizdik, böyle çizdik. Evet. A noktası arkadaşlar neymiş? 3'e eksi 2'ymiş. Peki kime göre simetriğini alıyoruz? Orijine göre. Orijin nedir arkadaşlar? Orijin 0'a 0'dır. Peki geldik B noktasında burada belirtelim. Şimdi arkadaşlar A noktasından orijine ne kadar değişmiş? 3 birim azalmış mı? O zaman 3 birim daha azalacak. Burası eksi 3 olacak. Eksi 2'den ne yapmış? 0'a yükselmiş. 2 birim artmış. O zaman burası 2 birim daha artacak. Eksi 3'e 2 noktası olacak. Peki B noktası neydi? A artı 1'e B eksi 4'tü. O zaman A artı 1 arkadaşlar eşittir eksi 3'ten. A eşittir eksi 4 gelecek mi? Eksi 4. B eksi 4'ten de eşittir 2'den. B buradan 6 gelecek. Ne diyor? B ile A'yı topla diyor arkadaşlar. Eksi 4 6 daha 2 cevabımız D seçeneği. Örnek 13. A noktasının K noktasına göre simetriği A1. A1 noktasının orijine göre simetriği de A2 noktasıdır diyor. A, A1, A2 üçgenin alanı kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane çizelim. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar A noktası neymiş? Eksi 2'ye 2. Eksi 2'ye 2 noktasıymış. Bunun K'ya göre simetriğini alacağız. K'ya göre simetriğini aldığımızda ne gelecek? A1 noktası gelecek. K noktası ne arkadaşlar? Eksi 2'ye 6. Ne yapmış? Eksi 2 hala eksi 2. Değişmemiş. O zaman ne yapacağız? Bu da değişmeyecek. Eksi 2 olacak. 2 ne yapmış? 4 birim artmış arkadaşlar. 6 olmuş. O zaman 4 daha artacak. 10 olacak. A1 noktası bu. Sonra A1 noktasının orijine göre simetriğini alacağız. A1 noktasının orijine göre simetriğini alalım. Orijin nedir arkadaşlar? 0'a 0'dır, değil mi? Buna da O noktası yazalım. A1 noktası ne bulmuştuk? Eksi 2'ye 10 bulmuştuk. Aradığımız şey A2 noktası. Şu uzunluklar aynı dedik arkadaşlar. Şimdi eksi 2'den 0'a ne yapmış? 2 birim artmış. O zaman 2 daha artacak. A2 noktasının x bileşeni 2 gelecek. 10 birim azalmış. 10 birim daha azalacak. 0'dan 10 birim daha azalırsak eksi 10 buluruz. A2 neymiş arkadaşlar? 2'ye eksi 10. Peki ne diyor? Bu üçgeni çiz diyor. Koordinat eksenine bir bakalım. Eksi 2'ye 2. Onları bir yazalım mı? A neydi? Eksi 2'ye 2 idi. Sonra A1 neydi? A1'i bulduk. Eksi 2'ye 10 dedik. Ve A2 de arkadaşlar 2'ye eksi 10 geldi. Şimdi bunları bir koordinat ekseninde gösterelim. Şöyle çizdik. Peki A eksi 2'ye 2. A1 2 desek eksi 2'ye 2 noktası. A şurada bir yerde mi arkadaşlar? A1 noktası ne? Eksi 2'ye 10. O zaman şu yazdığımız noktaları biraz geri alalım. Ufak atalım. 1, 2 dedik. Eksi 2 burası. 1, 2 burası. A noktası da buraya geldi. 10 da arkadaşlar şurada dersek. A noktası burada. A1 noktası ne yapacak? A1 noktası da buraya gelecek. Tamam. A2 noktası da ne yapar arkadaşlar? 1, 2 desek şurası. Eksi 10 da burası. A2 noktamızda ne yapacak? Şurada bir yer olacak. Tamam. Bunları birleştir diyor. Hadi birleştirelim. Önce A'ya birleştirelim. Bunu da kırmızıyla mı yapalım? Kırmızıyla yapalım ya. Evet. A'ya birleştirdik. Buradan A1'e birleştirdik. Buradan tekrar A2'ye birleştirelim. Şimdi bu üçgenin alanını arıyoruz arkadaşlar. Şimdi Bak şurası geniş açı değil mi? Geniş açılı üçgende ne yapıyorduk? Dikliği dışarıdan iniyorduk değil mi? Nereden bulacağım dikliği o zaman? Buradan. Şimdi burası 2 değil mi? İneceğim yükseklik neresi? Şurası. Buranın bileşenini aldığım zaman. Dur o bileşeni çizeyim. Evet. Şimdi şurası 2 birim. Burası da 2 birim. O zaman ne oldu yükseklik arkadaşlar? 4 birim oldu mu? Peki. Taban nerede? Taban burada. 10'dan 2 çıkarırsan tabanda ne oldu? 8 oldu. O zaman 8 çarpı taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne gelecek? 16 birim bulunacak arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Son F'de görüşürüz arkadaşlar.